Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, biricik değer vardı. Rabbani iklimin insanı olabilmekti. Rabbine ilişkin derin bir sorumlulukla hayatı yaşayabilmekti. Hucurat Suresinin onuncu ayetinde, ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık. Birbirinizle tanışmanız, kaynaşmanız, belirgin niteliklerle bilinmeniz için sizleri kavimlere, kabilelere ayırdık. Şüphesiz Allah katında en değerli olanınız, en takvalı olanınızdır. Elbette ki Allahu Teala her şeyi bütün yönleriyle ve incelikleriyle bilendir ve her şeyden haberdardır buyuruluyordu. Elbette insan akrabalarını severdi, yakınlarını severdi, sülalesini, kabilesini, ırkını severdi. Makul ölçüler içinde bütün bunlar olağandı. Meşru sınırlar içerisinde kalmalıydı. Ama sınırları aşıyorsa, kavmini, kabilesini, ırkını diğer ırklardan üstün tutuyorsa, şu şu özellikleriyle diğer kabilelerden üstündür diyorsa, bu kabilecilik olurdu, kavmiyetçilik olurdu, ırkçılık olurdu. İslam medeniyetinin evlatları olarak tarihi süreç içinde gördüğümüz bir gerçeklik vardı. Müslümanlar olarak İslami bilincimiz, İslami şuurumuz ve donanımımız güçlüyse, İslam'ı bilerek yaşayan Müslümanlarsak, böylesi zeminlerde kavmiyetçiliğe, ırkçılığa yer bulmak mümkün değildi. İslam'ın yaşandığı bir iklimde ırkçılıktan eser olamazdı. Ama ne zaman Müslümanlar zaafa uğradılar, İslami şuurları zayıfladı. İslam'ı öğrenme imkanlarından mahrum kaldılar. İslam'ı bilemeyen hallere düştüler. İşte o zaman kavmiyetçilik, ırkçılık varlık göstermeye başlardı. Zira İslam ırkçılığa asla yol vermiyordu. İslam'ın ikliminde ırkçılığın boy salması mümkün değildi. Peygamber Efendimiz, Allah sizlerdeki cahiliye kibrini, babalarla övünme hastalığını gidermiş, temizlemiştir. Bir insan ya Allah'a bağlı bir mümin ya isyan eden bir facirdir. İnsanlar Adem'in soyundandır. Adem de topraktan yaratılmıştır buyuruyorlardı.
Peygamber Efendimiz ırkçılığın en cahili ortamlarda varlık göstereceğini ifade buyururlarken kavmiyetçiliği cahiliyenin iğrenç kokusu olarak isimlendiriyordu. Peygamber Efendimiz nübüvvet ikliminden insanlığa şöyle sesleniyordu. Ey insanlar! Rabbiniz bir, babanız birdir. Dikkat edin! Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Kul bütün varlığıyla Allah'a ilişkin bir bilinçle yaşayacaktı. Onun konumu buydu. Asıl olan da, asil olan da buydu. Rabbine ilişkin duyarsız olan varoluş zemininden uzaklaşıyordu. İnsanın yabancılaşması başlıyordu. İnsanın değerini kaybetmesi başlıyordu. İnsanların oluşturdukları değerler Rabbani değerlerin üstünde olamazdı. Hatta insanların oluşturdukları ve bir değer gibi algıladıkları haller hakikatte bir değer bile değildi. İnsanı geliştiren, insanı bütün varlıklara duyarlı kılan Rabbine ilişkin derin duyarlılıktı. yirminci yüzyılda ırkçılık gönderlere çekilmişti. En yüksek bir değer gibi sunulmuştu. Bu anlayış Batı'dan kaynaklanıyordu. Batı hala ırkçılığın girdabındaydı. Kurtulabilir miydi? Çok zor görünüyordu. Irkçılığın bir değer olamayacağını öğreten bir değerler dünyaları yoktu. Onlardan İslam ümmetine bu hastalık bulaşmıştı. Ümmet yirminci yüzyılda bu hastalıktan ciddi anlamda yorgun düşmüştü. Bu hastalık ümmeti parçalıyordu. Ümmetin zihnini parçalıyordu. Ümmetin kalbini parçalıyordu. Ümmetin topraklarını, vatanını parçalıyordu. Mehmet Akif bu parçalanmalara tanık oluyordu. Tanık oluyordu ve yüreği parçalanıyordu. Öyle haykırıyordu. Hani milletin İslam idi? Hani milliyetin İslam idi? Kavmiyet ne? Sarılıp sımsıkı dursaydına milliyetine. Arnavutluk ne demek? Var mı şeriatta yeri? Küfür olur, başka değil kavmini sürmek ileri. Arap'ın Türk'e, Laz'ın Çerkez'e yahut Kürt'e, Acem'in Çinli'ye rüçhanı mı varmış nerede? Müslümanlıkta anasır mı olurmuş ne gezer? Fikri kavmiyeti telin ediyor peygamber. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyorlardı. Irkçılığa davet eden bizden değildir. Irkçılık uğruna dövüşen bizden değildir. Irkçılık uğruna ölen bizden değildir. O zaman şöyle söyleyelim. Selam, gönlünü cahiliğin iğrenç kokusundan temizleyenlere, hakkı hak, batılı batıl bilenlere, bütün kalbiyle hakka teslim olanlara selam olsun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.